Dünyada yaşayan bütün varlıklara eşitlik temelinde bakıyoruz. Bizler de bir ağaç kadar veya bir sincap kadar veya sokağımızda yaşayan kedimiz, köpeğimiz kadar bu hakka sahibiz. Onlardan daha fazla hakka sahip değiliz. Sahiplendirmek kelimesi bile doğru bir kelime değil. Sokak hayvanları için. Biz onların sahibi değiliz. Evlatlık edineceğiz eğer edineceksek. Son çıkan yasa veya ilk başta çıkartılmak istenen yasa tam bir katliam yasasıydı. Uyutulmasıyla ilgili bir madde konulmaya çalışıldı, bir hüküm konulmaya çalışıldı yasaya. Ancak Türk toplumunun ekseriyetinin verdiği tepki üzerine ondan vazgeçtiler ve iki bin yirmi sekize kadar belediyelere bakım evi yapma şartı getirdiler. Tabii ki buradan elde edilecek olan gelirler yine canlarımıza ve belki de onlar için yapılacak tesislere harcanacak. Önemli olan sizlerin burada olması, önemli olan toplumun bu konudaki farkındalığını arttırmak. Ben tekrar tekrar hepinize ve sevgili Uğur Batur'la kendiye teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Bugün burada bu müzayedede patili dostlarımıza, sokak hayvanlarımıza katkıda bulunacak olan sizlerin kesesine bereket, emeğine sağlık diliyorum. Sizler sayesinde, sizin gibi Kadir Şinas, sizin gibi hatırlı insanlar sayesinde de sokak hayvanlarımız asla yalnız, sahipsiz, bakımsız kalmayacaktır. Yerel belediye olarak, yerel yönetimler olarak bizler de sokak hayvanlarımızın hem bakımı, hem kısırlaştırılması, hem rehabilitasyonu, hem de gerçekten huzurlu yaşamları için elimizden gelen çalışmaları yapacağımızın taahhütünü veriyorum. Hepinize sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hayırlı akşamlar dilerim. Afiyetler olsun efendim.
Nasılsınız?
Çok iyiyiz. Siz nasılsınız?
Sağ olun.
Çok özledik. Başarılar.
Merhaba.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Teşekkürler. Randevu
İyi hocam. Sizler nasılsınız?
Vereceğim. Dönemedim. Bakın ben tek tek telefonları dönerim.
Merhaba, nasılsınız?
Bak yok görünerim.
Sağ olun.
Bakın. Dönmeyi bekleyen telefonlar.
Allah sorma. E gel ya, arada görüşelim.
Dönemedim.
Tamam. Hoş geldiniz. Merhabalar.
Döneceğim mutlaka. Bakın arzu edin. İlk, hatta ilk sırada siz varsınız. Ben aşağı.
Bir de böyle bir şapka takınca gözleri gözüküyor. Açık da olsa kapalı gibi duruyor.
Önemli bir ressam. kırk bin lira istiyorum bunun için. Pardon, ben ne dedim?
Ne haber şekerim? İyiyim ben de, ne var ne yok? Bana yetmez. Her zaman Çeşme'de mutlaka bir yalnızlık vardır. Benim ayrı, annemlerin ayrı falan.
Merhaba arkadaşlar. Razıyız. Bu görevi kabul ettiysek sonuçlarına da katlanırız. Sorun değil.
Satıyorum. Sat. beş bin liraya sattım. beş bin liram var. Sattım Jasmine. dört bin liraya sattım. iki yüz doksan sekiz. yirmi bin liram var. yirmi bin liraya sat. yedi binim var. sekiz binim var. sekiz bin liraya sat. Binim var. on binim var. on bin liraya satıyorum. Sat.